Değerli Pilbull iş ortaklarımız, bugün size Pilbull V6'nın sayaç sıfırlama ekranını anlatacağız. Pilbull V6'da 2 adet sayaç bulunur. Biri sıfırlanabilir, diğeri genel toplamı sayan sıfırlanamaz sayaçtır. Pilbull V6'yı açtığınızda ekranda 5 saniye boyunca sayaçlar görünür ve kaybolur. Pilbull V6'yı kapatın. Admin kartını Pilbull V6'nın üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. Pilbull V6'yı açın. Ekranda admin kart bilgileri görünecektir. Admin kartını Pilbull V6'nın üst kısmındaki wireless okuma noktasından alın. Ayarlar menüsünde ikinci sekme olan sıfırlama işlemleri sekmesi yeşil renk olunca admin kartı Pilbull V6'nın üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. İç menüye giriş yapacaksınız. İkinci sekme olan sayaç sıfırlama sekmesi yeşil renk olunca admin kartını Pilbull V6'nın üst kısmındaki wireless okuma noktasına okutun. Ekranda sıfırlandı yazacaktır. Pilbull V6'yı kapatın. Pilbull V6'yı açın. Ekranda 5 saniye boyunca görünen sayacın sıfırlandığını göreceksiniz. Unutmayın, Pilbull V6 sizin yerinize kendi hesabını kendi tutar. Akıllıdır. Detaylı bilgi için diğer videolarımızı izleyin. Yeni teknolojik gelişmeler için bizi takipte kalın.